Günaydın ve Perşembe gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Japonya, küresel piyasalar spot kripto E T F'lerini benimserken, kripto para birimine dayalı E T F'leri onay konusunda isteksiz. Yerel savunma gruplarının taleplerine ve dijital varlık ürünlerinin piyasaya sürmeye yönelik ortaklık girişimlerine rağmen Japonya'nın vergi ve düzenleyici duruşu benimsemenin önündeki engelleri oluşturmaya devam ediyor. Wall Street düşüş yaşadı. Megacap hisselerinin gerilemesi ve A B D hazine gelirlerinin yükselmesiyle yatırımcılar Fed'in güçlü faiz indirimleri yapacağına dair güvenini kaybetti. Ayrıca McDonald's ve Coca-Cola'yı etkileyen kurumsal haberler de piyasayı baskıladı. A B D'de mevcut ev satışları, yüksek mortgage faizleri ve ev fiyatlarının etkisiyle Eylül ayında on dört yılın en düşük seviyesine indi. Bu, konut yeniden satışlarındaki ikinci ardışık aylık düşüş olarak kaydedildi ve konut yatırımlarındaki gerilemenin özellikle ev inşaatını da içeren üçüncü çeyrekte daha da derinleştiği görüşünü pekiştirdi. Birleşik Krallık G F K tüketici güveni yirmi üç sıfır bir G M T'de, Almanya V U B aylık raporu on G M T'de, Japonya Jibun Bankası üretim P M I çift sıfır otuz G M T'de yayınlanacak. A B D ilk işsizlik talebi on iki otuz G M T'de, Finlandiya üretici fiyat endeksi sıfır beş G M T'de, A B D Chicago Fed Ulusal Aktivite Endeksi on iki otuz G M T'de yayınlanacak.
Umarız Perşembe gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.